Ancak kaleye kim geçecek sorusu artık tarih olacak. Nasıl olacak? Kiralık kaleciler sayesinde.
Bir günde ben 4 tane maça gidiyorum, 5 tane maça gidiyorum.
Onlar halı sahaların görünmeyen kahramanları.
Halı sahanın en büyük eksiğini biz ekip olarak gideriyoruz.
Erkeklerin en büyük tutkularından birisi de halı saha maçı yapmaktır. Halı sahaya doluşup kıran kırana mücadele etmek isterler. Ama bazen çıkan tartışmalar işte o bütün hevesi kaçırabiliyor. Abi pardon, sorun nedir?
Kaleci, kimse kaleye geçmek istemiyor.
Evet, çıkan bir sorun işte bütün hevesi böyle kaçırıyor olabilir. Peki şimdi ne olacak? Kaleye kim geçecek?
Tabii ki kiralık kaleciler.
Bir saat boyunca insanlar tamamen ter atmak ister. Herkes gol atmak ister ama kimse kale geçmek istemez.
Gündüz işte, akşam sahada ter döken kiralık kaleciler bu sorunu ek işe çevirdi, ekmek kapısı yaptı.
Alo. Evet, kiralık kaleci buyurun. Tabii. Nerede? 11-12. Geliyorum. Tamam.
Bir telefonla başlıyor maceraları. Kiralık kaleciler önce maç takvimlerine bakıyorlar, ardından da uygunluk varsa maça doğru yola çıkıyorlar. Yaklaşık 150 kişiden oluşan kiralık kaleci grubunun neredeyse boş günü yok. Bir maçtan çıkıyor, bir diğer maça yetişiyorlar.
Aynı sahada 3-4 tane maç çıktığımız oluyor. Ben mesela dün 4 tane maç çıktım.
Her günleri bu tempoda geçiyor. Bireysel olarak bir araya geliyor, antrenmanlarını yapıp ardından sahaya çıkıyorlar.
İstanbul'da nereye olursa gidiyor musunuz kalecilik için?
Şöyle İstanbul'da 150 tane kalecim var şu anda hizmet veren. Anadolu ve Avrupa yakasında olmak üzere. Biz İstanbul'un her yerine hizmet veriyoruz. Kale, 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 kale gel. Gel kale, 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 kale.
İstanbul'un neresinde saat kaç olursa olsun oraya gidip kalecilik yapıyorlar. Üstelik her hafta çağrıldıkları aboneleri bile var. Hem para kazanıyorlar hem de bu işi severek yapıyorlar.
Mesela millet gol atmayı sever, ben gol tutmayı seviyorum. Onlar atıyor, ben tutuyorum. Ben daha mutlu oluyorum.